Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle katı cisimler konusunda birlikte çalışacağız. Prizmalar ve silindirler konusunu çok basit ve eğlenceli bir şekilde öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bugün prizmanın ve silindirin özelliklerini, örneklerini, yüzey alanı ve hacim formüllerini birlikte göreceğiz. Katı cisimler 3 boyutlu olan uzunluk, genişlik ve yükseklik içeren geometrik şekillerdir. Günlük hayatta çevremizde gördüğümüz kutular, borular, karton koliler, su şişeleri katı cisim örnekleridir. Örneğin kutu dikdörtgenler prizmasıdır. Su şişesi silindirdir. Dondurma külahı koni. Burada gördüğümüz gibi, örneklerini gördüğümüz gibi günlük hayatta kullanımları vardır. Örneğin portakal var, piramitler var, küp var, koni var. Tamam. Şimdi prizmanın tanımını yapalım. Prizmalar tabanları birbirine paralel ve eş olan çokgenlerdir. Yan yüzeyleri dikdörtgenlerden oluşur. Burada gördüğümüz gibi. Prizma türleri vardır. Dikdörtgenler prizması, kutu gibi. Küp, burada gördüğümüz gibi. Üçgen prizma, tabanı üçgen olan prizmadır. Altıgen prizma, tabanı altıgen olan prizmadır. Prizmaların özellikleri de kenar sayısı, köşe sayısı, yüz sayısı. Örneğin dikdörtgenler prizmasında 6 tane yüz, 12 tane kenar, 8 tane köşe vardır. Şöyle mini bir ipucu verelim sizlere. Taban çokgeninde kaç kenar varsa prizmanın kenarları ve yüzleri de ona göre artar. Prizmanın yüzey alanı ve hacmine geliyoruz şimdi. Yüzey alanı tüm alanların toplamını verir bize. Hacim de taban alanı çarpı yüksekliktir. Bir örnek çözelim. Tabanı 4 santim çarpı 6 santim olan dikdörtgenler prizmasının yüksekliği 10 santimdir. Hacmi nedir? Taban alanı 4 çarpı 6'dan 24 santimetre kare. Hacmi de yüksekliği de dahil ettiğimiz için hacimde 240 santimetre küp olarak bulunur. Evet, şimdi silindire geldik. Silindir, tabanları daire olan ve yan yüzeyi dikdörtgen gibi olan bir katı cisimdir. Su borusu, konserve kutusu gibi nesneler silindire örnektir. Silindirin özelliklerine geldiğimizde iki tane dairesel tabanımız vardır. Bir yan yüzey ve yükseklik. Yüksekliğimiz de tabanlar arası yükseklik h ile gösterilir. Silindirin formüllerine geldiğimizde V eşittir pi r kare h. Pi r kare h. R kare h zaten biliyorsunuz dairenin alanının formülü. Pi r kare. H da yükseklikle çarptığımızda hacim oluyor. Yüzey alanı da A ile gösterilir. A eşittir 2 pi r kare artı pi r h. 2 pi r kare yani iki tane dairenin alanının toplamı, bir de yan yüzeyin alanı Bize toplam silindirin yüzey alanını veriyor. Basit bir örnek çözelim şimdi sizinle. Yarıçapı 3 santim, yüksekliği 10 santim olan bir silindirin hacmini bulalım. Hacmi bulmak için ne yapıyorduk? Pi r kare h yapıyorduk. Pi 3'ün karesini alırız. O yükseklikle çarparız. Eşittir 90 pi. Bu da pi'ye 3,14 değerini verdiğimizde eşittir 282,74 santimetre küp olarak buluruz. Evet, bugün prizma ve silindiri öğrendik. Hacim ve yüzey alanı formüllerini gördük ve örnekler çözdük. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara hangi katı cisimle ilgili soru çözmemi istediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.